Andolsun diyor Cenab-ı Allah, eğer münafıklar, kalplerinde hastalık bulunanlar, şehirde kışkırtıcılık yapanlar, bu tutumlarına bir son vermeyecek olurlarsa gerçekten seni onlara saldırtırız. Sonra orada seninle pek az bir süre komşu kalabilirler diyor. Ahzab suresi altmış. Bak şehirlerde kışkırtıcılık yapıyor. Nasıl yapıyor? Fısıltıyla. Şu an nasıl? İnternette, bilgisayarla, telefonla. Ya pislik yapıyor. Müslümanların e, yanında, Müslümanların aleyhine, İslam'ın aleyhine bir istihbarat faaliyeti içinde oluyor. Ve Müslümanların aleyhine insanları kışkırtıyor. Veyahut yalan haber yayıyor. Çünkü münafığın e, vazgeçilmez özelliğidir yalan söylemek. Çok hayasız olur. Yani gözün içine baka baka yalan söyler. Utanmaz. Yani ispat etsen çirkeflik yapar. Ben böyle bir şey dememiştim der. Onun için e, münafık, dün de söylemiştim, Peygamberimizden konuşmak istediğinde hep yalnız konuşmak istiyorlar. Haysiyetsiz ve yalancı oldukları için, yani Peygamberimiz dese ki niye yalan söylüyorsun dese, ben öyle bir şey demedim diyecek. Yani efendim siz bana iftira mı atıyorsunuz diyecek. Adilik yapacak yani. Peygambere karşı çok çirkefti birçok münafık. Öyle zannedildiği gibi yani tarih kitaplarında açık açık yazmıyor ama biz incelediğimizde görüyoruz. Mesela o hadis kitapları falan pek ortaya çıkarılmıyor. Yani çok çirkef üslupları. Onun için e, senden yalnız görüşebilir miyiz ya Resulallah? Ya yalnız ne konuşacaksın sen? Ya gizli ne olabilir yani? Yanında Hazreti Ebu Bekir, Ebu Bekir var. Değil mi? O çıksın diyor. Hazreti Ömer var, çıksın diyor. Ya gizli ne olabilir yani? Ahlaksızlık için istiyorsun. Pislik için istiyorsun. Cenab-ı Allah vazgeçsinler diyor. O yüzden sadaka vereceksiniz diyor. Sadaka da münafığa çok ağır gelir. Para vermek. Onun için vazgeçiyor ondan sonra. Mesela yalnız konuşacaksa konuşmuyor. Parayı daha önemli görüyor. Yani pislik yapmadan daha önemli görüyor parayı. Münafıkta mal daha önemlidir.